Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şimdi bugünkü videomuzun içeriği, sağ olsun Mustafa kardeşimiz, editör kardeşimiz, moderatör diyeyim, editör diyeyim kardeşimiz bize dedi ki abi sana dedi güzel düzgün bir video çekelim, ortamı toparlayalım, tanıtıcı bir video olsun, genel bütün videoların bir şey olsun, analizini yapmış olalım. Bu şekilde düzgün güzel bir video yapalım ve bu lansmanla güzel bir beğeni alalım de şeyle, tavsiyesiyle, telkinleriyle sağ olsun teşekkür ederiz. Kendisine de buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir girişimde bulunduk. Bugünkü videomuzun konusu sevgili dostlar, genel bir tekrar yapacağız. Toparlayacağız. Öncelikle Mustafa kardeşimin de ricası üzerine en başta oda kokusu ya da oto kokusu, yani ikisinin de hem oda kokusu, ortam kokusu, oda kokusu aşağı yukarı içerikleri aynı, formülasyonu, reçeteleri aynı, basit usulde, yani basit usulde, yani çok profesyonelce değil de bu hobi amaçlı basit usulde üretim yapacağız. Üretim skalasını size göstereceğiz. Nasıl üreteceğini çok basit bir şekilde göstereceğiz ve yavaş yavaş kademeli kademeli oradan da parfüm yapımına doğru geçeceğiz. Bize lazım olacak ekipmanlar. Öncelikle olmazsa olmazımız biz bu sandal ağacı tek notalı bir esanstır bunlar. Bunlar normal parfüm esansları gibi değildir. Yoğun değildir. Tek notalıdır. Sandal ağacından oda parfümü, oto kokusu, oda parfümü yapacağız. Uçan yağımız, esansiyel yağımız, olmazsa olmazımız, alkolümüz. Oda kokusuna ben hani parfümde hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. DPG'miz var. DPG'yi kullanmamızdaki maksat arkadaşlar kalıcılığı arttırmak, esansı çoğaltmak, kalıcılığını arttırmak amaçla DPG kullanacağız. Ben bir önceki videolarımda gliserin ve monopropilen glikolle üçlü kombin oluşturuyordum. Yani yağ, gliserin, monopropilen glikol ve saf suyla beraber bir üçlü kombin oluşturuyordum. Ama bu sefer DPG kullanacağım, saf su kullanacağım. Hani çok az bir miktar, çok az da bir gliserin kullanacağım. Gliserindeki kullanmamızdaki maksadı biliyorsunuz. Gliserin zaten bitkiseldir. Bitkisel bir tertip, onun zararı yok. Evet, hacimsel çalışıyorum. Çünkü derecelendirme olduğu için, hacimsel olduğu için hacimsel çalışıyorum. Ha bunu ağırlıkça çevirebilirsiniz, kütlesel de yapabilirsiniz ama ben hacimsel yapacağım. Öncelikle bir beher lazım. Pastör pipetimiz. Yüzde oranlarımız şu şekilde arkadaşlar. %10 ile 15 aralığında oda parfümü yaparken, oda kokusu yaparken yağ oranımız tek noktalı yağlarda bu. Ama parfüm esansı kullanırsanız maliyeti yüksek tutmamak için 3 ile 5 aralığında, %3 ile %5 aralığında tutabilirsiniz. 50 gram bende sandal ağacı var. Sandal ağacı yağı var. Bunu %12,5 çalışacağım. Yani bu ne demek? Bundan 400 ml oda kokusu çıkacak. 400 ml oda kokusu %12,5 çalışacağım. %10 12,5 aralığında saf su kullanacağım. %7-8 aralığında da DPG kullanıp kalanını 400 alkolle tamamlayıp dinlendirmeye bırakacağım. Evet dostlar, şimdi bu benim 600'lük beherim. 600'lük beherime, benim diğer ilk videolarımda iki fazla çalışıyordum parfüm yapımında. İki fazla çalışmanızda fayda var çünkü Ayrı fazlar alkolle bütünleştiği için, alkol absorbe ettiği için bütünleştiği için tek fazmış gibi bir sonraki günden 2 gün sonra birleştirdiğiniz zaman daha sağlıklı neticeler alabilirsiniz. İki fazla çalışıyorum. Genelde siz de o şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar olduğu gibi 50 gram sandal ağacı esansımı beherime aktardım. Aktardım. Tabii bunu beherin içerisinde kalan iç cidara yapışmış olan esansiyel yağları da geri almak için tekrar çalkalayarak alacağım. Evet arkadaşlar, dostlar, şimdi sandal ağacından yağından eser kalmadı. Bu meyanda dediğim gibi bizim hassas terazimiz 200 grama kadar tartıyor. Ben buradan %12,5'a göre saf suyumu alacağım. Hacimsel çalışırken onu zaten kütlesine çevirebiliyoruz. Yani saf suyun ağırlığı, özgül ağırlığı 1 olduğu için mezürümüz 50 ml'lik veya 150 ml'lik mezürümüzü de alabiliriz. %12,5 çalıştığımız zaman 400 ml'e %10 ne demek? %10'a tekabül eden 400 gram, 40 gramda 100 gram 100 ml'de 10 ml ise 400 ml'de 40 ml'de ne alacağız? Saf su alacağız. Saf su. Saf suyumuzu, evet sevgili dostlar, yağımızın üzerine boca ettik. Gördüğü üzere biraz bulanma oldu. Çözülme gerçekleşmedi. Bu bulanma daha sonra alkol ilavesiyle tamamen homojen bir hale gelecektir. Biraz karıştıralım. Elle usulüyle, el karıştırıcıyla da karıştırabiliriz. Şimdi dibindeki bu köpürmeyi de çok önemli değil. Alkolle yıkıyoruz. Nihayetinde finalde alkol yıkıyoruz. 400 mililitre saf suyumuzda beherimize ilave ettik. Şimdi %8 diyelim. %8 4 ile çarptığımızdan 32 ml'de DPG'mizi katacağız. DPG'yi katmamızdaki gaye biliyorsun kalıcılığı arttırmak. Oda kokusu, oto kokularında kalıcılığı arttırmak için %8. Tabii bu reçeteyi siz kendinize göre değiştirebilirsiniz, uygulayabilirsiniz ama yani yağı %10-15 aralığında çalışın. Fazla çalışmayın. Tek notalı. Bunlar tek notalı yağlar için geçerli. Parfüm esansları için maliyeti düşürmek açısından daha düşük alabilirsiniz. Evet, 32 ml, 32 ml dipropilen glikolümüzü de ilave ediyoruz. Biraz viskozitesi yüksek bir materyal olduğu için beherin içi darına yapışacaktır. Onu da tekrardan gene böyle her seferinde karıştırarak homojenlik sağlamaya çalışıyoruz. Bunu tekrardan alkolümüzle beherimizi Çalkalayıp ilave ediyoruz. Görüldüğü üzere bakın arkadaşlar, bulanıklık gitmeye başladı. Alkol oranı arttıkça bulanıklık gitmeye başladı. Monopropilen glikolümü mezürümde kalan monopropilen glikolümü de alkolle seyrelttik aldım. Bulanıklık geçmeye başladı. Bir miktarda gliserin katacağım. Gliserini %1, gene %1 parfümde olduğu gibi bunu da %1 çalışacağım. %1 olduğu için 400 gramında 4 ml gliserin olacak. Bunu takribi 4-5 ml yapabiliriz arkadaşlar. Çok önemli değil. Şimdi buradan mezürümle 4 ml'e tekabül etti. Bunu alkolle inceltiyorum. Evet, bunu birkaç sefer tekrar edeceğim. Çünkü dediğim gibi yani ağır bir yoğunluğu 1.25-26 civarındadır. Viskozitesi yüksektir. İç zara yapışır. Diğer uçan yağlar gibi, esansiyel yağlar gibi kolay kolay çözülmez. Biraz birkaç sefer tekrar etmem lazım. Evet dostlar, nihayetinde zaten 400 ml alkole tamamlayacağım için bu işlemimi ne kadar sıklıkla yapsam malzeme kaybı o kadar az olur. Bu kadar yeterli. Şimdi malzemelerimizi yerine alıyoruz. Şimdi arkadaşlar göründüğü üzere bunu 400 ml'e kadar ne yapacağım? Alkolle destekleyeceğim, tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, şu an 400 mililitrelik sandal ağacı oda kokumuz, ortam kokumuz hazır. Şöyle hazır. Demlenme süresine bırakacağız. Dediğimiz gibi bizim tavsiyelerimiz üzerine 5 santigrat derecede minimum 5 gün parfüm, özellikle parfümde minimum 5 gün 5 santigrat derecede dinlendirmeniz, demlemeye almanız şart. Ondan sonra 5. günden sonra normal alıp gün ışığındaki gaye şu, buharlaşmamasıdır. Yoksa içeriği alkol olan bir sıvının bozulma ihtimali sıfırdır. Burada ısıya tabi olup buharlaşma hızını arttırmamakta. Oda sıcaklığında, yani 20 santigrat derecenin altında ortamda bir ay kadar bekledikten sonra bunları şişeyebiliriz. Ama bu oda kokusu, ortam kokusu olduğu için birkaç gün içerisinde eğer 5 santigrat derecede demlendirirsek ondan sonra istediğimiz ml'deki şişelere aktarma yapabiliriz. Biz 100 ml'lik plastik şişelere fısfıs yardımıyla, çevirmeli fısfıs yardımıyla alacağız. Onun tekrar kullanım açacağız. Şimdi evet, karıştırdık. Evet dostlar, görüldüğü üzere bakın tamamen homojenlik sağlandı. Demlendikçe evet bu homojenlik daha da artacaktır. Biraz karıştırma yöntemiyle, yani bunu manuel karıştırma yöntemiyle de yapabiliriz. Kimi arkadaşlar, kimi dostlar manyetik karıştırıcıyla bunu yapmaya çalışıyor. Manyetik karıştırıcının yani çok öyle bir şey yok yani ona sağladığı içerisindeki balığın daha hızlı, daha ürünü kaliteli hale getirdiği ile alakalı herhangi bir şey yok, öyle bir olgu yok. Ha, manyetik karıştırıcıyla karıştırıcı zaten biter. Çok da maliyetli arttırmaya gerek yok. Ben pastör pipetle bu karıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. Şu an Tüm yağ fazı kayboldu. Mustafa Bey, siz de fark ediyorsun değil mi? Herhangi bir faz yok. Evet. Çok güzel. Karışımımız da çok güzel. Homojenlik de sağlandı. Bunu bu şekilde ya 400 bidonlara aktaracağız yahut da biz aslında hemen direkt şeye alabiliriz. Yüzlük bidonlarımıza, yüzlük ambalajlarımıza direkt aktarabiliriz. Hunimiz yardımıyla yüzlük bidonlarımıza aktarıyoruz. Bu bir. Şöyle alayım. Bu önceden hazırlamış olduğumuz, boylarıyla birlikte hazırlamış olduğumuz sandal ağacı oda kokumuz, ortam kokumuz, oto kokumuz şu an maserasyon için, demlenme için hazır vaziyette. Bu ikinci yüzlüğümüz dostlar. Evet, bu da dördüncü yüzlük sandal ağacı oda kokumuz. Şimdi onu bir merak ettim, onu bir koklayalım ya.
<laughs> İlk defa yaptım ben bunu.
Yok yok, hani sandal ağacını ben de çok merak ediyordum.
Yani burada
Evet, oldukça güzel, ferah bir koku arkadaşlar. Evet. <laughs> İlk kez yapıyorum ben de. Aa, çok güzel. Aa, hakikaten çok güzel. Evet, oldukça güzel, ferah bir koku. Sandal ağacı çok güzel. Aa, çok güzel, yok. Hakikaten güzel sandal ağacı. Ya ben bunu nerede gördüm biliyor musun? Bir mağazada.